Hayırlı günler sevgili arkadaşlar. İğnemden Dökülenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir iğne oyası çalışması yapacağız sizlerle. Böyle güzel ağır renkli bir çemberim var. Bal rengi gibi rengi. Ben şöyle arayollarımı yine yaptım, hazırladım. Küçük bir kaya yaptım. 6 tane zürafa bıraktım şu aralara. Altılı da pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi bu altı pırpırıma çiçeğimi başlayayım sizinle. İlk pırpırıma düğümümü atıyorum. Yanındaki pırpıra geçiyorum. Geri dönüyorum. İçine 4 tane pırpır yapıyorum. Evet, 4 pırpırımı yaptım. Şimdi yanındaki pırpıra geçiyorum. Diğer yanındaki pırpıra geçiyorum. Buradan tekrar başa dönüyorum arkadaşlar. Şimdi şu ilk pırpırıma çıkıyorum. İlk pırpırımın içine batıyorum. Ve bir pırpır daha yapıyorum. Şimdi şu yanına bir pırpır daha yapıyorum.
Yani yine 4 tane pırpır yapıyoruz. Şimdi şu aşağıya iniyorum. Tekrar bunun içinde 4 pırpırla dolduruyorum. Şimdi şu bir pırpır sayılıyor arkadaşlar. Yanına 3 tane yapacağım. 4 olacak. Bu şekilde yani. Tekrar yanındaki pırpıra geliyorum. Ve sonuncu pırpırıma geçiyorum. Buradan da başa dönüyorum yine. Yine bu ilk pırpırıma çıkıyorum. Bu sefer buradaki pırpıra çıkıyorum. Yine doldurarak aşağıya doğru ineceğiz arkadaşlar.
İğnenizin ucuyla pırpırlarınızı düzeltin arkadaşlar. Çünkü yaptıkça biraz bozulabiliyor. Ama düzelir, sıkıntı olmaz. Evet. Sonuncu pırpırı da yaptım. Şimdi iplerimi temizleyeyim. Evet. Çiçeğim bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben şimdi diğer renklerimi yapmıştım diğer başına çemberimin. Oradan size göstereyim. Şöyle morlu, pembeli, kına yeşili kullandım çemberin içinde olan renklerden. Şöyle göstereyim size. Güzel, zarif bir oya oldu. Böyle araları da bu şekilde sık koyarsanız güzel olur. Arasını açmayın derim ben. Arasını açarsanız model basitleşir arkadaşlar.
Bu şekilde gayet iyi. Çiçekleriyle de gayet uyumlu oldu gördüğünüz gibi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.